Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video çekeceğiz. Arkadaşlar bugün benim bayağı fazla bir ödevim var. O yüzden arkadaşlar yani sizi de videosuz bırakmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden de sizle beraber çarpma yapacağız. Yani ödevimi yapıyorum, sizle paylaşıyorum. O zaman arkadaşlar videomuza geçelim. üç yüz yirmi altı ile yirmi üç çarpacağız arkadaşlar. dokuz ile üçü çarptık mı yani dokuz, on sekiz, yirmi yedi. yirmi yedinin yedisi elde var iki. altı ile üçü çarparsak altı, on iki, on sekiz. on sekize iki ekledik sıfır, elde var iki. üç ile üç dokuz. üç ile üç çarparsak dokuz. dokuzu iki eklersek on bir. Ve böyle videoların da devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu öyle yani bu çaplı videoları da YouTube'a atacağım. Evet arkadaşlar iki ile dokuz çarparsak on sekizin sekizi elde var bir. iki ile altıyı çarparsak on iki, elde ile beraber on üç. Bir de eldemiz vardı. Elde var bir. on üçün üçü. üç ile iki çarparsak altı, elde ile beraber yedi. Şimdi ikili toplama olduğu için toplamasını yapıyoruz. yedi aşağı indi. sekiz, sıfır ile sekiz, sekiz olur. üç ile bir toplarsak dört, yedi ile sekiz ama yedi ile bir de toplarsak sekiz. Ha bu arada arkadaşlar yani videoda yanlış yapıyorsam, yani yanlış da yapıyorsam onu da bir tane yorumlar açık olan shorts videoma şöyle yazabilirsiniz. Çarpma videomda yanlış yaptığın anlamında yazabilirsiniz. üç yüz altmış dokuz ile yirmi üç çarpınca sekiz bin dört yüz seksen yedi çıkıyor. üç ile ikiyi çarparsak altı, altı ile üçü çarparsak on sekiz, elde var bir, sekiz ile üçü çarparsak sekiz, on altı, yirmi dört, elde ile beraber yirmi beş. Altının altına noktayı koyduk. Çünkü oraya bir şey yazılmıyor. altı ile ikiyi çarparsak on iki, elde var bir. altı ile altıyı çarparsak otuz altı, bir de otuz yedi. Elde var üç. sekiz ile altıyı çarparsak kırk sekiz. Elde ile elde vardı üç, elli bir. altı yine aşağı iner. sekiz ile ikiyi toplarsak on. yedi ile beş toplayınca on iki ama sekiz ile iki toplayınca on ettiği için arkadaşlar yedi ile beşi toplayınca da elde ile beraber on üç. Yine elde var bir. bir ile ikiyi toplarsak üç, elde ile beraber dört. Buradaki beş de aşağı iner. beş, aman pardon, elli dört bin üç yüz altı eder. sekiz yüz altmış iki ile de altmış üçün çarpımı. O zaman bir sonraki sorumuza geçiyoruz. yedi yüz otuz yedi ile sekseni çarpacağız. yedi ile sıfırı çarptık mı sıfır. Zaten sıfır biliyorsunuz çarpmada yutan eleman, etkisiz eleman. üç ile sıfır çarpınca sıfır, yedi ile sıfırı çarpınca da sıfır. Fısır fısır fısır. <clears throat> sekiz ile yediyi çarpınca elli altı eder. altıyı yazdık. Elde var beş. sekiz ile üç çarpınca sekiz, on altı, yirmi dört. Ve elli ile beraber de yirmi dokuzun dokuzu elde var iki. Tekrardan burada arkadaşlar sekize yediyi çarpıyoruz. elli altı ediyor. Peki şeyi unutmayacağız tabii ki de, elde var. O yüzden iki elde ile sayıyoruz. elli altıya iki eklersek elli sekiz. Toplamasında zaten sıfır, altı ile sıfır, altı, dokuz ile sıfır, dokuz. Geri kalanları da yazıyoruz. elli sekiz bin dokuz yüz altmış ediyor. O zaman son iki tane daha yapıp videomuzun sonuna geliriz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu video güzel bir izlenme ve like alırsa arkadaşlar bu videonun da devamı gelecek. Siz de videosuz bırakmamak istediğim için çalışıyorum. Yani bir tane aboneyi fazla görmeyin. altı ile iki çarpınca on iki, elde var bir. altı ile sıfır çarpınca biliyorsunuz sıfır etkisiz eleman sıfır ama elde ile beraber bir. yedi ile altıyı çarparsak kırk iki. Arkadaşlar o zaman noktamızı koyduk, aşağı iniyoruz. altı ile ikiyi çarparsak on iki. Elde var bir. Şimdi burada yine altı ile sıfır çarpınca yani ne oluyor? sıfır oluyor. Yine elde ile elde ekleyince de bir oluyor. yedi ile altıyı çarparsak kırk iki. Burada yine aynı vermiş. O zaman toplamaya geçelim. iki aşağı iner. iki ile bir üç. Yine iki ile bir üç eder. dört ile ikiyi toplarsak da altı. dört de zaten sayı olmadığı için aşağı iniyor. yedi yüz iki ile de altmış altıyı çarpınca kırk altı bin üç yüz otuz iki eder. O zaman arkadaşlar sizlerle beraber son çarpma işlemimize geçelim.
Evet arkadaşlar, son çarpma işlemimizde de sekiz yüz on dört ile on sekizi çarpacağız. O zaman sekiz ile dördü çarparsak sekiz, on altı, yirmi dört, otuz ikinin ikisi, elde var üç. Ama tabii ki de hani şöyle bir kural yok. Mesela alttan üst yani çarpılır diye bir şey yok. Mesela sekiz ile dördü çarpamadınız mı? dört ile sekizi çarpılırsınız arkadaşlar. Ama bence yani daha kısa, daha kolay. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki ediyor. iki yazdık. Elde var üç. sekiz ile bir zaten sekiz eder. Elde ile beraber dokuz, on, on birin biri. Elde var bir. sekiz ile sekizi çarparsak arkadaşlar altmış dört eder. altmış dört oldu ama orada da bir elde olduğu için altmış beş olur. bir ile dört oraya noktayı koyduk. Şimdi aşağı geçiyoruz. bir ile dördü çarparsak arkadaşlar dört olur. bir ile biri çarparsak bir, bir ile sekiz çarparsak da sekiz olur. iki aşağı iner. dört ile biri toplarsak beş, beş ile biri toplarsak altı. Ve arkadaşlar son olarak da sekiz ile altıyı toplayınca on dört oluyor. Yani arkadaşlar sekiz yüz on dört ile de on sekizi çarparsak on dört bin altı yüz elli iki olur. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamını istiyorsanız like'a abone. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.